Bismillahirrahmanirrahim. Değerli izleyiciler, Arapçada sayıları çalışacağız. Vecdi Akyüz e, hocanın eseri. E, sayılar e, ciddi bir e, konu. E, çok e, hata yapılıyor. O yüzden bu sayıları çalışmamız gerekiyor. Bu kitabın faydalı olacağını e, umuyoruz Arapça öğrenen herkes için. Evet, girişte sayı adı demiş. Sayıları gösteren adlara sayı adı, e, ön adı denilir. Yani el adet, ismül adet e, gibi. E, adedu ismiyin gibi. Sayı adları çekimsizdir. Yalnızca belli sayı özelliklerini göstermek için ölçü değiştirir veya ek alırlar. Sayılan varlıklara el ma'dud adı verilir. Matematik işlemleri dışında hiçbir sayı madutsuz kullanılamaz. Bu ma'dud bazı durumlarda cümleden düşmüş olabilir. Ma'duda sayının temyizi de denilir. Bakın saydığımız şey. Mesela erba'atu kutubin. Burada kutup nedir? Ma'dud veya temyiz. Temyiz. Erba'a nedir? Adet. Yani sayı. Erba'atu kutubin dört kitap. Erba'atu ismul adettir veya adettir. Kutup ise el ma'duddur veya temyizül adet. Adedin temyizidir. Ahade aşere kitaben. Evet, burada ahade aşere ismül adettir. on bir. Kitaben ise el ma'dud veya bunun temyizidir. Bu sayının temyizi. Kem kitabin, çok veya nice kitap. Burada kem kinayetül adet, sayının kinayesidir. Kitap ise el ma'duddur veya onun temyizidir. Görüldüğü gibi sayılı kuruluşlar bir öbektir. Bu kuruluşlara, yani bu kurulan ifadelere genellikle sayı öbeği denilir. Temyizül adet. Ancak sayı öbekleri saf temyiz biçiminde değil, min cer harfiyle bölüntülü ve izafet veya sıfat tamlaması biçiminde de kurulabilir. Ayrıca ma'dudun düştüğü de olabilir. Ma'dud genellikle sayıdan sonra gelir ancak sıfat tamlamalı sayı öbeklerinde sayılan mevsuf göreviyle önce bulunur. bir ve ikide olduğu gibi. Arapçada sayılar yapı özellikleri yönünden dört kısma ayrılır. Yalın sayı, el-adedül müfred. Birden ona kadar olan birler basamağı sayılarına yüz, bin ve benzerler olan milyon ve milyar sayıları ile e, bid'un ve nif, neyif, neyif gibi belgisiz sayılara müfret sayılar denir. Küsür değil mi? Bunlara küsür diyoruz.
Demek ki müfret sayılar neymiş? Birler basamağı sayıları yüz, bin, milyon, milyar, trilyon, bid'un, neyif. Bunun neyif neydi? Küsür bunlar. Evet, müfret sayılar genellikle izafetli kurulduğu için el-adedül mudaf adını da alırlar. Birden ona kadar olan sayılara el-adedül müfret, yüz, bin, milyon ile bid'un ve neyif sayılarına müfret benzerleri denilir. El-adedül mülhak bil müfret, müfrede katılan sayılar denilir. Peki el-adedül mürekkep nedir? Mürekkep sayılar on birden on dokuza kadar olan sayılar bağlaçsız kullanıldıkları için mürekkep sayı adını alırlar. on birden on dokuza kadar ehade aşere, isna aşere, selâsete aşere gibi. El-adedül ukud veya elfazul ukud onluk sayılar, yirmi, otuz, kırk gibi onun katlarını gösteren sayılar onluk sayı adını alırlar veya ukud adını alırlar. El-adedül ma'tuf bağlaçlı sayı, yirmi birden doksan dokuza kadar olan onluk sayılar dışındaki sayılara matuf sayı denir. yirmi birden itibaren sayılar mutlaka vav bağlacıyla kurulur. Karmaşık sayı aslında bağlaçlı sayılar bölüğüne girmekle birlikte e, bu sayı bölüklerine beşinci bir bölüğü daha eklemek gerekir. Birler, onlar, yüzler ve binler basamaklarının, hatta daha sonraki milyon ve milyarlar basamaklarının birlikte kullanıldığı sayılara karmaşık sayılar, e, yani el-a'dadul müellefetu min aksamin muhtelife denilir. İleride belirteceğimiz gibi yirmi birden itibaren bütün sayı basamakları kendi kuruluş özelliklerine göre birbirine mutlaka vav bağlacıyla bağlanır. Mesela bin dokuz yüz seksen üç nasıl söyleyeceğiz? Elfun ve tis'umiyetin ve selâsun ve semanune. Elfun büyük sayı önce geliyor ki bunları zaten açıklayacak. Elfun bir büyük sayı, sonra vav geliyor tis'umiye dokuz yüz, sonra vav geliyor selâsun üç yani, sonra vav geliyor semanune seksen. Anlatım kolaylığı sağlamak amacıyla sayılar açısından birler, onlar ve yüzler basamağı biçiminde bölümlemeye gideceğiz. E, diyor ve e, bakın birinci kısım asıl sayılar el-a'dadul asliye er-reisiye asli asli asıl temel sayılar. Evet, birinci bölüm birler basamağı. Evet, hane e, mertebetül ahad demiş ve birler basamağının sayıları. Bütün sayıların temeli birler basamağıdır. Bu sayıların iyi bilinmesi öteki sayıların kavranmasını da kolaylaştırır. Birler basamağı sayılarının iyice ezberlenmesi gerekir. Birler basamağının sayılarını şöylece gösterebiliriz.
Evet, sıfır değil mi? Sıfır nokta vahidun, isnani, thelâthetun, erbaatun, hamsetun, sittetun, seb'atun, semaniyetun, tis'atun ve aşaratun. Bakın bir, iki, üç diye sayarak gittik. Peki şöyle geldik. Vahid, e, ehad bu sayıların kullanılışı. Vahid, vahide, vuhdan, çoğulu ne? Vuhdan, birler yani. Birler basamağı ve bağlaçlı olan onlar basamağındaki sayılarda kullanılır. Vahid, tekil, müfret kişi, kimse, ileri gelen anlamlarında da kullanılabilir. Kitabın vahidül kutubi. E, kitap sözcüğü kütübün tekilidir. Evet, burada bakın cümle, manası ne? Kitabın vahidül kutubi. E, en vahid kimse, biri. La vahid kimse yok. E, evet, vahidu kavmihi, kavminin ileri geleni gibi manalarda kullanılıyor. Ahad ve müennesi ihda ise birleşik, yani on bir on dokuz arası ve bağlaçlı onlar basamağındaki sayılarda kullanılır. Ahade aşara ne oldu? on bir. Müennesinde ne diyoruz? İhda aşrate. İhda aşrate. Kul huvallahu ahadun. Ahadun. El malu ehadu es-saadeteyni veya ihdes saadeteyni. E, mal iki mutluluktan biridir. E, yevmül ahad, pazar günü. El ahad pazarları veya el uhud. Zehebtul ehadel madi. Geçen pazar gittim. Bakın pazar içinde ahad'ı kullanıyoruz. Zâke ehadül ahadeyn, bu eşsiz benzersizdir. Eşi benzeri yoktur manasında. El kitabetu ehad veya ihdel lisaneyn. Yazma iki dilden biridir. Hel tarabbesune bina illa ihdel hüsneyeyn. Bizim için yalnız iki güzellikten birini mi bekliyorsunuz? Burada ihda biri manasında. Evet, sıfırlı deyimler e, demiş. E, sıfırel yedeyn, eli boş veya elleri boş. Esfarel eydi e, veya elleri boş. E, sıfır e, anil yesar, solda sıfır yani hiç yok. Sıfır anil yesar. E, huve sıfrul yedeyn, beş parasızdır, çulsuzdur. Sıfrul yedeyn, eli sıfır. E, ve hum lem yukbilu esfarel eydi, elleri boş dönmediler. Ve hum lem yukbilu esfarel eydi. Peki e, burada ise ve ceale kıymetel ba'dı sıfıran anil yesar. Bazıların değerini de sıfıra indirir. Feade ila beytihi mektuden mehzunen sıfırel yedeyn. Eli boş döndü. On sayısının şin harfi, on sayısının dişi biçiminin şini, şinül aşere. Yalın, yalın müennes durumda fethalı.
Onlar basamağıyla kullanılınca tercihen fethalı olur. Ama sakin ve meksur da olabilir. Aşara gibi, ihda aşarate gibi. E, ihda aşrate de olabilir. İhda aşirete de olabilir denmiş. Müzekker aşere biçimi ise birler basamağında sakin, onlar basamağında meftuh, üstünlü olur. Aşrun ehade aşere. Bakın aşrun tek başına aşır diye geliyor. Ehade aşere on birde böyle gelmiş. Birler basamağındaki sayıların kuruluşu dedi ve e, buraya geldik. Burada e, duralım. E, İnşallah e, sayılar nasıl kuruluyor, nasıl söyleniyor, e, devam edeceğiz. Dediğimiz gibi önemli bir konu. Yavaş yavaş gideceğiz. E, İnşallah tekrar e, anlaşılmayan yerler tekrar izlenirse faydalı olacaktır diye düşünüyoruz. Buluşmak dileğiyle hepinize Allah'a emanet ediyoruz. Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.